Bir tane orta boy patatesimi soyup robotuma doğrayacağım arkadaşlar. Patates gözaltı şişliklerini yok ediyor. Doğal peeling etkisiyle cildi ölü derilerden arındırıyor. Antibakteriyel özellik taşıdığı için akne ve sivilcelerden kurtulmanıza yardımcı oluyor. Gözenekleri sıkılaştırıyor ve cildin daha dinç gözükmesini sağlıyor. Doğal bir beyazlatıcı olarak kullanılan çiğ patates, kararmış halkaların özellikle de doğum sonrasında oluşan lekelenmelerin giderilmesi için kullanılabilir. Şimdi robottan geçirdikten sonra onu cezveme süzüyorum ve tortusunu ayırmış oluyorum. Üzerine bir yemek kaşığı pirinç unu ekliyorum ve karıştırarak ocağa alıyorum. Krem kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bu kıvama geldikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra da artık üzerine malzeme ekleyebiliriz. Aloe vera jelinden iki kaşık ekliyorum ve özleşene kadar iyice karıştırıyorum. Ve artık istediğiniz yağlardan ekleme yapabilirsiniz. Ben okaliptüs yağından bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Antibakteriyel etkiler gösteriyor. Cilt sorunlarına da çözüm oluyor. Diğer ikinci yağım ise gliserin ekliyorum arkadaşlar. Ondan da yine aynı ölçüde ekliyorum ve hepsini karıştırıyorum. Kreminizi hazırladıktan sonra istediğiniz bir cam kavanoza katabilirsiniz ve bir hafta buzdolabında saklayabilirsiniz. Eğer maske olarak kullanmak isterseniz aloe vera jeli eklemeden direkt cildinize sürüp yirmi dakika bekletin ve ardından yıkayın. Ama ben krem olarak kullanacağım için bu şekilde hazırladım ve her akşam yatmadan önce temiz cildinize masaj yaparak yedirin. Sabaha kadar kalsın, sabah yıkayabilirsiniz. Bu kremde hem beyazlatıcı etkisi hem de kırışıklıkları açıcı etkisiyle iki etkiyi birden göreceğiniz bir tarif oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki yeni tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.